Aha, birisi bana video açmış. Dur kanalıma. Aha, Emir bana video. Aha, birisi bana video açmış. Dur videosunu açayım.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi söyleyeceğim. O bu ses neydi ya?
Vay be ya.
Allah cezanı versin.
Vay, video açmış.
Bu ne ses ya?
Aha.
Allah cezanı versin. Vallahi Allah cezanı versin.
Aha, video başlıyor. Aha, video başladı.
Bankayı soymuş birisi. Allah cezanı versin ona.
Hadi videoyu izleyelim.
Vallahi Allah cezanı versin.
İzleyelim hadi. Aha. Video başladı.
Evet, kusura bakmayın da özür dilerim.
Aha. Aa, birisi bana video atmış.
Şimdi ben kamerayı diyorum.
Dur videosunu beğeneyim.
Şey,
Dur bir de kanalına abone olayım.
kamerayı girerken siz de bir saniye içinde abone olun.
Abone abone. Heh.
3, 2, 1, 0.
Şimdi ise bu videoyu
Evet, anne ben videodayım.
sadece
Videodayım. Meşgulüm, kusura bakmayın.
9 ve
Şimdi ben buraya bir ev koyacağım.
9 ve 9 ve 90 9 ve 9 ve 9 ve 100 yaşlar izlenmektedir.
Bir evin üstüne ev koyup yasamaya başlayacağız. Gözünü seveyim ya. Vallahi gözünü seveyim.
Bu kanal bu akıllı işaretlerde bu akıllı işaretlerde 18 yaş üzeri şiddet korku 13 geçirmektedir.
Böyle bir yeşil evim olsun. Böyle bir rahat koltuklar. Benim gibi kızlar gibi koksa.
İşte videoya geçiyoruz.
Ondan değil. Neyse. İlk önce evimizi koyalım.
İşte bu videoya geçiyoruz. Kanalımıza abone olun. Şimdi de kata geçiyor.
Böyle,
Şimdi de videoya basıyoruz.
böyle bir villamız olsun.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kamyonla oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte kamyon oynuyoruz. Hem de yeşil kamyonla birlikte. En son bir kamyon gezisi yapmıştık. Onu izlediniz. Yani 20 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Galiba 1000 aboneye ulaşmak üzereyiz. Bu sizlerle birlikte kamyonu nasıl hareket ettireceğiz size göstermeye çalışacağım. Eğer bu videoyu sadece Harika Pandalar izleyebilir. Arkadaşlar, Roblox'un açılma tarihi belli oldu. Roblox 13 Haziran 2025 tarihlerinde açılacakmış. Yani Karne tatilinde. Eğer açılır mı bilmiyoruz. Falan filan. Abi bu kamyonun en iyi hızını yükseltiyoruz. Bu kamyon hızı ne kadar da çok hızlı gidiyor ya. Hop, kaza yaparsın, dikkat et. Hop, hızlıyım. İşte trafik ışıkları, uyuyalım. Uyuyalım mı, uyumayalım mı? Uyarsak kaza getiririz. Allah'ım. Oha, birisi tekme attı bana lan anamacı.
Evet. Evet. Gece lambasını açtık. Ve şimdi gece gitmek için bu videoyu tam hızını yükseltmek üzereyiz. Evet, hızlıyız. Çünkü biz Şimşek McQueen gibi hızlı gidiyoruz. Biraz da Ford'la kullanalım. Ne yapalım? Biraz da Ford'la kullanalım. Ne yapalım? Aha Ford. Ford. Aha Ford. Aha olamaz. Eyvah, kaza yapmak üzereyiz. Olamaz. Eyvah. Eyvah. Tam da ulaşmak üzereyiz. 20 dakika sonra burası hepsi buranın karanlık olur. Anam. Hiçbir şey göremiyorum. Tam da kamyonların üzerinde. Hayda. Lan ben buradan nasıl çıkacağım ki? Allah! Allah! Eyvah! Şimdi ne olacak? Kamyonumuzu kaza yaptırdık. Ha, kamyon hareket ediyoruz. Şimşek McQueen hızıyla gidecek miyiz? Telefon. Telefon. Hadi. Hadi oradan İstanbul'a gidelim. Hadi İstanbul'a, yani Bursa'ya. Hadi. Acaba hep birlikte oynayalım dersiniz. Ya oyunu açın hep birlikte. Ya oyunu açın hep birlikte oynamak isterseniz yine bir oyun açarız. Ya araçları değiştirelim. Bu kötü oldu. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Araçları değiştirelim. Buradayım anne. Hangi aracı seçsem? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Hangisini seçsem acaba? İşte. İşte bu. Ford. Ford. İşte Ford'la gidiyoruz. Oo, çok sis bu. Aa! Hayır. Hello.
Oo. Of, ne kadar da uzun yolumuz var. Neyse, devam edelim. Tencere bizi geçmek üzere. Benzinimiz kaç lira? Yuh. Çok hızlı gidelim. Çok hızlı gidelim. Hadi hadi. Hadi hadi gidiyoruz. Daha çok işimiz var. Hadi hadi kalkıyoruz. Kalkalım. İşte gidiyor. Gidiyor. İstifa. Apatı apatı apatı. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Bu arada 10.000 beğeni, bu arada 10.000 beğeni gelirse Roblox açılacak. Roblox açılsın diyenler abone olsun ve like atsın. Ve yoruma evet yazsın. Teşekkür ederim. Bu videoyu sadece Harika Panda, Mete Kayagil, Fikri Kereviz izleyebilirler. Bu videoyu sadece Harika Panda, Mete Kayagil ve Fikri Kereviz'de izlenmektedir. Bunu sakın unutmayın. Harika Panda abone olsun. Harika Panda bizim kanalımıza abone olsun. Mete Kayagil bizim kanalımızda abone olsun. Fikri Kereviz de bizim kanalımızda abone olsun. Bütün herkes abone olmalı lazım. Eğer ben Mr. Ne Yapayım'ı seviyorum. Mr. Ne Yapayım. Mr. Ne Yapayım de benim kanalıma abone olsun. Bu arada bu videoyu beğeni gelirse Roblox atılacaktır. Yoksa Tom's arkasına oynamaya devam. Bak, bir sürü videoda Thomas arkadaşları var. Onları izleyebilirsiniz. İşte yolcumuz kalkıyor. İşte son videomuz burada sona ermektedir. Sona ermektedir. Sona ermektedir. Bu video sona ermektedir. Yakında bu video bitmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Galiba kamyonumuz yarısı yok. Sakın unutmayın. Hiç o hızlı gitmiyor. Bütün Sonic'ler hızlı gidiyor. Ama neyse. Çabucak da merhaba dedik.
Kaç saatimiz kaldı bilmiyoruz. Oo, Şimşek McQueen gibi hızlı gidiyoruz. Daha çok yolumuz var. Daha çok yolumuz var. Bu hiçbir yol bitmez. Bu hiç yol bitmiyor. Hiç bitmiyor. Ne zaman bitse de gitsek. Aha, son yol. Bakalım hadi 3, 2, 1, 1. İşte bu videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar. Bütün kurallara uyuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bütün arabalar dikkat etsin. Bütün karakterler dikkat etsin. Allah rahmetli versin. Bütün çizgi filmler dikkatli olsun lütfen. Diğer karakterler de dikkatli olsun. Bütün insanlar dikkatli olmalı lazım. Bütün takipçiler videodaki gizli bütün takipçiler taya bayılıyorlar. Herkes bu videoyu beğensin. Beğen tuşuna bassın. Bu arada mağazalar bize katılıyor. Bu arada mağazalar bize de katılıyor. Yine yanımızda, yine yanımızda. Bu arada trafik ısıklar da geliyor. Bütün trafik ısıklar, bütün trafik ısıklar, bütün lambalar, bütün trafik ısıklar, bütün trafik ısıklar. Kanalımıza abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Eski videoları açıyoruz.
Ne haber arkadaşlar?
Eski videoları açtık.
Planet Çocuk Komik Go Animate'ye hoş geldiniz. Yani bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapacağım. Öncelikle bir kamyonumuza binelim.
İşte eski videolar.
He. İşte bin gidelim.
Sonra da sarkıda atacağız ha.
Arkadaşlar siz de lütfen bir şey oynayın.
İşte bu video bitiriyor.
Bir şeyler yapmalıyız. Ama hangisidir? Benim karakterimi Erol Bobby yaptım.
Bizimle oynayın.
Nasıl? Teşekkürler. Şimdi bir dakikacık konuşmam lazım. Bunu.
Baba Builder, can you build it? Baba Builder, yes we can.
Kanalımıza abone olursanız.
Love to Titan, green Titan, yellow Titan, red Titan, dumper truck, smasher truck.
Evet. Bu videoyu işte bu bitirelim. İşte Sigma Boy geliyor. Yanınıza hazırım. Hadi bye.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
İşte bu şarkıyı dinliyorsunuzdur.
Я такая вся, что добиваться будешь год.
Kanalımıza abone olun.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Bu videoyu beğenirseniz.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год.
Hadi bay bay size.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Hadi bay bay. İşte burası trafik sığımız yer. Çok güzel görünüyor. Kanalımıza abone olun. Abone olun. Abone olun. İşte böyle bir trafik ısıklar. Ha. Ok, bunu sonra gösteririz. Hadi size bay bay. Hadi bay bay. Bay bay.